Benim biricik gelinlerimle Birgül'ün salonunda oturduk. Çaylarımız geldi. Bana kahve yapmışsın. Pastalarımız geldi. Pastayı başla istiyorum hayatım.
Evet, dayanamayacağım çünkü yemem lazım.
Ben dayanamam demiştin. Ye hayatım. Çok güzel görünüyor. Lezzetlidir de diye tahmin ediyorum. Güzel değil mi? Sen onu bitir. Çayla beraber güzel olur. Yemek masasında şu an için niyetlendiğini söylemiştin. Şimdi eşin Emre ile nasıl tanıştın bir öğrenelim istiyorum.
Şimdi eşimle tanışma hikayem e, arkadaşlarımız aracılığıyla oldu. Çok ısrar ettiler. İşte arkadaşımın eşinin arkadaşıydı o da. Tanışın iyi olur vesaire gibisinden tanıştık ama ondan ziyade ilk buluşmamız bayağı bir hani benim açımdan korkunçtu aslında.
Ne oldu?
Ya sabah ilk başta başladım. O gün buluşacağız, sözleştik. Sabahtan ehliyet sınavım vardı. Ehliyet sınavına gittim, sınavdan kaldım. <laughs> Daha sonrasında kalktım işte e, yola doğru giderken ayakkabım yırtıldı.
Hı.
Sonrasında yürüyemedim ayakkabım yırtıldığı için taksi çağırmak zorunda kaldım. Ondan sonra çağırdığım taksi gözümün önünde sürücü arabasına çarptı, kaza yaptı <laughs> derken dedim ki ben bu çocukla buluşacağım ama başıma ne gelecek?
Bismillah. Hayır olsun.
Evet, korka korka gittim bayağı, dedim ki hani bugün bayağı olumsuzluklar var vesaire ama yok, hayatımın en büyük şansına sahip oldum ben o gün.
Ya neyin ne geleceğini bilmiyoruz.
Evet.
Hayat sürprizlerle dolu.
Evet.
Şeytanın bacağını sen eşini görünce kırdın.
Kırdım. <laughs> Evet. Kırdım.
Gördün ne dedin?
Ya tam benlik dedim. Çok efendi, mülayim dedim ki benim olmalı.
Ya.
<laughs>
Ay canımsın. Ee, orada da zaten kendisi de hemen anlamışsındır değil mi? Bir şeyler hissetti.
Evet evet. O gün bugündür hiç kopmadık zaten. üç sene oldu. Allah'ım koparmasın inşallah.
Ay amin hayatım. Peki evlilik teklifi nasıl oldu?
Evlilik teklifini de e,
Bu arada arkadaşlarına da teşekkür edelim. Sebep olmuşlar.
evet. E, evlilik teklifimde de ya geleceğini hissediyordum ama emin değildim. Sürekli her buluşmaya hazırlanarak gidiyordum ama elim boş <laughs> dönüyordu.
Ya <laughs> ne kadar görüştünüz?
Biz iki sene sevgili kaldık.
Hı.
E, hatta yeğenim benimle dalga geçiyordu. Ya teyze yine mi almadım vesaire diyordu böyle. En son artık bir tane ortak arkadaşımıza dedim ki alacağım zaman senin kesin haberin olur, bana haber ver dedim.
Hı.
O da tamam dedi, söz verdi. Gerçekten çıtlatacağım, güzel giyinirsin dedi.
Sen görüşmeye başladıktan ne zaman sonra evlilik teklifi beklemeye başladın?
İki sene zaten,
Hayır. Beklemekle gidiyorsun, eli boş dönüyorsun. Gidiyorsun, eli boş dönüyorsun ya.
yani iki sene sonra beklemeye başladım. Zaten o süreçte de etti ama edene kadar böyle üç dört buluşmaya ben bekleyerek gittim, hevesle gittim. Daha sonrasında arkadaşımı tembihlediğim arkadaşıma e, işte sevgilisi ona sürpriz yapacakmış. Kıza da öyle söylemişler, kızın bana söyleyeceğini bildiği için. Kız da kendine sürpriz yapılacak diye biliyor. Daha sonrasında ben de ona sürpriz yapılacak diye gittim. Çok güzel bir e, organizasyon yapmış. Onun önünde evlenme teklifi aldım.
Evet. Orası Sapanca mı?
Yok, e, Polonezköy.
Aa, evet. Bungalovlar değil mi? Çok güzelsiniz.
Evet, ev değil de daha çok konsept, hani böyle yemek yenilen bir yer.
Hı hı. Yemek davetinde değil mi?
Evet.
Dördünüz müydünüz arkadaşlarınızla beraber?
Yok, onlar gelmemişlerdi bile, plana dahil değillerdi.
Sen geleceklerini düşündün.
Aynen, aynen öyle. Baş başaydık.
Duygulandın mı hiç? Ağladın mı mesela?
Yok, ağlamadım ama içim kırpır pırpır etmişti, böyle çok heyecanlanmıştım.
Kuzenine ne dedin? Bu sefer aldım evlilik teklifi.
Yeğenime evet dedim, aldım bu sefer dedim, gittim ben dedim.
Yeğenine. Kim çekti bunları peki?
Drone.
Onu da ayarlamış. Her şeyi ayarlamış.
Evet evet, fotoğraf çekimi drone içinde.
Güzel. Unutamayacağım bir teklif olmuş.
Evet, çok güzeldi.
O zaman istemeye gelelim.
Evet, istemeye gelelim. Ee, isteme sözüm evde oldu. Nişan yapmadım. İsteme ve söz olarak evimde yapıldı. Bir organizasyon şirketiyle anlaştım. Yine fotoğraf çekimi ve arka fonumuz vardı. Evde aile arasında ve arkadaşlarımızla birlikte bir söz gerçekleştirdik.
Güzel. Kaç kişi vardı?
Yaklaşık kırk kişi falan vardı.
Ah, görüntüler geldi. Çok güzelsin.
Ee, ar- organizasyonu ne kadarı tuttu?
Organizasyon fotoğraf için de beş buçuk bine tuttum.
Elbisen.
Elbisemi yedi yüz elli T L'ye aldım.
Kaç yılı bu? iki bin yirmi üç ama bir yıl önce.
Evet.
Büyükler, babalar gururla oturuyorlar.
Evet.
Tuzlu kahve mi yaptın?
Tuzlu kahve yaptım ama tuzlu kahveden ziyade e, hemen yaptıktan sonra işte gittim damadın yanına kahve içmesi için. Tuzdan çok ağzı yanmış. Çok kaynatmışım <laughs> kahveyi. Tek tuz tadı almadım ama ağzım çok yandı dedi. Böyle bir, bir hafta falan acısını çekmişti.
Ha, o kadar. Damağı yanmış.
O, o kadar, evet.
Peki takı takıldı mı?
Ya takı töreni yapmadık öyle. İsteyen taktı sadece.
Takmak isteyen takı taktı dedin. Ne takıldı?
Evet. Yani yakınlarımın taktıklarını hatırlamıyorum ama damat tarafı bir tane bilezik taktı.
Ne kadar zaman sonra kına ve düğün oldu?
yedi ay sonra.
Yedi ay sonra. Ay, kına gördüm şimdi orada bir.
Evet, kına gece.
Hii, Osmanlı kadını gibisin var ya.
Evet. <laughs> Herkes Hürrem gibi olun diyordu.
Maşallah. Evet.
<laughs> Ben böyle biraz abartıyı seviyorum elbiselerde.
Çok güzelsin. Kaç kostüm giydin? Farklı farklı sanki.
Üç tane.
Bu nerede oldu?
Evet, üç tane.
Kaç kişilikti?
Ee, bu da Ümraniye'de bir düğün salonunda oldu. Kaç kişilikti? iki yüz kişilikti ve salon tam takır doluydu, yani kalabalık bir kınaydı.
Sadece kadınlar mı vardı?
Kadınlar arasındaydı.
Yine bir organizasyon var.
Evet.
Ne kadara kiraladın? Bindallını, elbiseni.
Bindallım, elbisem ve gelinliğim, hatta after party elbisem de vardı içinde ama onu ben kendim ayrı aldım, istemedim. İçinde yirmi beş bin anlaştım ben kiralık.
Hepsi içinde dahil.
Evet.
Organizasyon da dahil mi içinde? Yoksa hı hı, kınada.
Kınada mı? Yok, şimdi gelinlik ve şeyin fiyatını söyledim ben.
Sadece onların fiyatı.
O ayrı, kına yerim ayrı.
Organizasyon ne kadar?
Kına ve organizasyon yerim birlikte çalışıyordu zaten. otuz iki bine mal oldu.
Kız tarafı mı ödedi peki?
Evet, kınayı biz karşıladık.
Kınada ikram oldu mu peki?
Kınada kuru yemiş meyve suyu dağıttık. Ayrıca ben arkadaşlarıma hatıra ya da böyle kullanabilecekleri bir beyaz toka yaptırdım. Birgül'ün kına gecesi yazılı bir toka dağıttım.
Hı. Eline altın konuldu mu?
Evet, kayınvalidem e, altınını koydu.
Dün sen de beş tane mi koymuştun?
Evet.
Beş altın.
Bana bir tane koydular.
Peki saç makyajın ne kadar mal oldu?
Ya onu demedim. Bir tanedir zaten adet de. Hani beş tane koyanı sende gördüm.
Evet.
Maşallah.
Bir benim eşim tek çocuk.
Kayınvalideciğin gönlü açık.
O da beni kızı gibi gördüğü için orada böyle bir
Muhakkak. Hepimizdeki öyle görüyor. Muhakkak. Her yerin adeti farklı, onun için söylüyorum. Bir şey söylüyordun hayatım.
Kınada saç makyaj ne kadar mal oldu?
Kına ve düğün saç makyajını aynı yerle anlaştım. Kına ve düğün olarak sekiz bin beş yüz T L'ye anlaştık. Bir de bekarlığa veda sürprizi yapıldı bana ablamlar tarafından. Ablamın e, böyle güzel bir balkonu var. Orada pastalarla, işte stickerlarla. E, üzerinde bekarlık bittiyse sultanlık başlasın yazıyor ama çok da bir sultanlık değilmiş, <laughs> temizlik, ütü, bulaşık derken.
<laughs> Sorumluluklar artıyor. Tabii evlenmeden önce annelerimiz yapıyor, değil mi?
Aslında benimle bir dalga geçmişler. Bu arada kızlar, e, oradan kalan bir anım var. E, sizinle de paylaşmak istiyorum. Elimize yapıştırdığımız stickerlardan ve bilekliklerden. E, onlardan size de vermek istiyorum.
Olur.
Şöyle vereyim.
Çok incesin. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Elden ele uzatabilir misin Sinacığım?
Ne yapacağız bunları? Nerede kullanacağız peki biz?
Yani eline yapıştırmadık. İsterseniz şu an anlık anın tadını çıkarmak için de yapıştırabiliriz.
Yani gelin olduğumuz için tatlım bunları gelinken kullandık sonuç olarak.
Üzerinde zaten gelin yazıyor.
Aynen.
Şu anda da geliniz.
Ben yeni gelin değilim.
Ben artık eskidim.
Ha, gelin evindeyiz ya, gelin anlamında o da. Onun için paylaşmak
Anladım. Yani günlük olarak gereksiz buldum.
Yapıştırın ama gönül koymasın. Niyetlenmiş.
Gereksiz buldum ama olsun, teşekkür ederim yine düşüncen için.
Rica ederim.
Hemen uyum sağlarım diyorsun.
İlk üzerinde gelin yazıyor. Yanlış bir şey yazmıyor ki sonuçta.
Hediye kıymetlidir.
Değil mi? Kesinlikle. Dön bakalım. Üstüne su dökelim şöyle kamera arkası.
Dış ses, su alabilir miyim?
Hemen uzatıyorum.
Tuğçe'm kaşıkla damlatır mısın? Yardımcı ol. Kolunu uzatırsan.
Yine bekletmek lazım.
Evet evet.
Biraz, bir iki saniye.
Biz orada konuşalım.
Şöyle istersen şöyle yap.
Bu sürpriz mi oldu yoksa senin istediğin bir şey miydi?
Ee, zaten hiç vaktim yoktu. O yüzden bana sürpriz oldu. Ben böyle bir şey planlamıyordum.
Ama iyi ki yaptınız, çok da güzel olmuş dedin mi?
Evet, çok duygulanmıştım. Çok güzel geçmişti. Hep birlikte böyle evlenmeden bir gün öncesinde çok güzel anımız olmuştu.
Peki bu
Sadece kız kıza mı?
Kız kıza kuzenlerim, ablalarım vesaire vardı.
organizasyonu kim düzenledi peki?
Ee, organizasyon değil, kendileri yapmışlar her şeyi alıp.
Yani kim
Kim sürpriz yaptı?
Ablam.
düzenledi, kim bu fikri verdi?
Güzel bir sürpriz.
Ablaları iyi ki var.
Evet, ablalar iki var.
Ve işte geldik düğüne.
Evet.
Çıktı mı?
Evet.
Aa, çok güzel oldu bak.
Hepsi çıktı.
Sen de çek bakalım Özlem.
Ha, güzel çıktı.
Evet, düğünün nerede oldu, nasıl oldu?
Evet, en mutlu günüm. Çekmeköy'de bir düğün salonunda yaptık. Kokteyl şeklindeydi ama doya doya geçirdiğimiz bir düğün oldu. Hem yakınlarımız hem biz çok eğlendik. Bir dakika bile oturmadık.
Hakkını verdik.
Hakkını verdik. <laughs>
Güzel. Gelinliği yine böyle bir şaşalı.
Evet.
Seviyorsun sen.
Şaşalı bir gelinliğim vardı. Ben seviyorum.
Peki damatlığı siz mi aldınız yoksa damat
Damatlığı ben aldım.
kaça aldınız?
dokuz bin beş yüz T L.
Ne takıldı peki?
Kayınvalidemler, yani eşimin ailesi dört tane bilezik artı set taktılar bana. Ee, kendi ailem bir bilezik, bir tane işte tuğra, e, bir tane de künye taktı. Ayrıca damada saat aldık.
Peki toplam takı ne kadar takıldı?
Hı hı.
Toplamda da bir miktar altın takıldı. Tam net rakamı hatırlamıyorum ama düğün masrafımızı karşılamaya yetti.
Düğün sonrası balayına gidebildiniz mi?
Gittik, Antalya'ya gittik. Bir gün ara verdik, evimizde dinlendik. Daha sonrasında Antalya'ya gittik.
Balayı size ne kadara mal oldu?
Uçak içinde yirmi sekiz bin beş yüz T L'ye mal oldu.
Bir ömür mutlu olun hayatım. Her şey mutluluk için yapılıyor.
Amin. Amin.
Mutlu olmak için güzel bir yola giriyorsunuz. Hep öyle huzurla devam etsin ilişkiniz inşallah.
Amin, amin inşallah.
Birbirinizi çok iyi tanıdığınızı düşünüyor musun?
Düşünüyorum, inşallah yanılmam.
Programımızda biliyorsun ki ilişki testimiz var.
Evet.
Eşin kesin altını biz alırız diyor mu?
Ya hevesli o da, inşallah yaparız diyor ama bakalım.
Hadi inşallah altını uzatır mısın? Önce sen hisset sonra bana ver.
Ettim. <laughs> Emre, evet.
Eşin adı Emre'ydi. Emre'yi arayalım, damadı arayalım. Bakalım sorulara doğru cevaplar verecek mi? Bakalım seni ne kadar iyi tanıyor.
Evet.